Anne!
Selin! Çabuk eve.
Efendim durum inanın bildiğiniz gibi değil, açıklayabilirim size.
Sen hiç benim gözüme görünme istersen.
Anne ne oluyor ya? Oturuyorduk sadece yan yana.
Mesele yan yana oturman değil Selin. Mesele senin burada beni bu duruma düşürmen. Senin ne işin var bu evde?
Ne durumu? Rezil ettin beni anne.
Selin sen kimin evinde olduğunu farkında değil misin? Ya mesaj atıyor bana gel kızını al buradan diye.
Bu durumu bilmek istersin diye düşündüm.
Bence hiç bu tiyatroyu oynamayalım istersen. İkimiz de ne olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Bu senin tasarrufun tatlım.
Selin eve!
Tamam ya, gidiyoruz işte.
Bekle Selin. Sen de hadi.
Ben annemde kalacağım.
Selin'i alacaksın. Doğru eve gideceksin. Biz de arkadan geleceğiz hadi.
Senden emir almak zorunda değilim.
Haluk. Ali. Oğlum babanı daha fazla sinirlendirmeyelim olur mu? Sen yarın bana gelirsin bir tanem, tamam mı?
Hadi. Hadi canım. Gidiyorum ben. Bu yaptığının bir bedeli var biliyorsun değil mi?
İnan her saniyesine değdi Haluk.
Üzme kendini. Unutulur gider.
Sağ ol ya. Hem canımı okuyun hem teselli edin. Ama var ya, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tipinde, karakterinde aynı annen.
Ben annemin yaptığı doğru dedim mi?
Nerede bu telefon ya? Arabada kaldı herhalde.
Araba nerede? Sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.